Alo Cafer, pilav attı buyurun.
Beğenemedin mi salak? Hem de pilav. Hmm. Eline sağlık Gül. Teşekkür ederim. Hmm. Türkan Hanım'ın çikolatalı kahvesi de kesesine bereket.
Oh maşallah, keyfin yerinde.
Ne oldu ki Gül?
Daha ne olsun? Nazif Hoca ile Aysel Hanım babalarının yönetici olmasını istemiyorlar. Başka aday da yok. Yöneticilik gene bu domuzun eline kalacak.
Oo, düşündüğün şeye bak. Bir şey yapamaz bize kitapsız. Kapı gibi arkamız var. Yavuz Bey ne yapar adamı? Hmm. Cart curt yok öyle vatandaşa. <laughs>
Alo Cafer, pilav attı buyurun.
Buyurun.
Günaydın Muvaffak Bey.
Günaydın kızım. Şunu şuraya asayım.
As hocam as da kapansın domuzun çenesi.
Oh maşallah. Üsküdar'da sabah oldu beyefendi. Duyuruyu asıyor nihayet. Oyalama siyaseti. Anladı tabii seçilemeyeceğini.
Şimdi bir şey söylerdim ama hadi gene büyüklük bende kalsın.
Söyle hadi, söyle ne söyleyeceksen al cevabını. Haftaya defterin dürülüyor bunak.
Sen mi düreceksin benim defterimi?
Anam dur hocam gözünü seveyim yapma.
Bari sen uyma şu adama Muvaffak Bey.
Bırakın bırakın. Gelsin de kırayım ağzını burnunu.
Sen kimin ağzını burnunu kırıyorsun dangalak? Vız gelirsin bana vız.
Asıl sen bana vız gelirsin. Haftaya seçimde alacağım ifadeni.
Al da görelim moloz hodri meydan.
Hodri meydan. Sıkıyorsa koy bakalım adaylığını.
Koydum bile, senden mi korkacağım taş arabası? Göreceğiz bakalım. El mi yaman bey mi yaman?
İşin bitti bunak. Kurtaracağım bu apartmanı senden, görürsün.
Yürü kereste müdürü, kereste müdürü.
Anam sus sus.
Ne dedi şimdi o?
Hiç efendim konuşuyor işte salak salak. Kapa çeneni çarparım ha.
Bana mı dedi onu? Vallahi Allah yarattı demem, koparırım senin o dilini.
Yok efendim size değil. Muvaffak Hoca'ya dedi. Laf aramızda o da hak ediyor ha. Ne o öyle kabadayı kabadayı adamın üstüne yürümeler falan. Dağ başım burası.
Hesabını soracağım, merak etme. Burnundan fitil fitil getireceğim yaptıklarını.
Tek tek in şu basamakları oğlum.
Oo efendim, iyi günler.
İyi günler gözüm.
Buyurun.
Günaydın Davut Usta.
Günaydın kızım.
Biz de sana geliyorduk komşu.
Öyle mi efendim, hayrola?
Bu bizim hayırsız bir kabahat yapmış galiba. Senden özür dileyecek.
Dilemeyeceğim bana ne?
Aman efendim, çocuk o. Ara sıra yapıyor yaramazlığını ama biz durumunu biliyoruz. Biz onun amcası sayılırız.
He, çocuk o çocuk.
Komşular arasında böyle şeylerin önemi yok efendim. Ne diye zahmet ettiniz? Biz de size gelmeyi düşünüyorduk. Şu seçim mevzunu konuşmak için.
Konuşuruz gözüm, konuşuruz. Önce öbür meseleyi halledelim de. Hadi oğlum, bak böyle suratıma. Hadi.
Hadi ama tertip. Sana da özür dilemek yakışır.
Dilini mi yuttun Dumkov? Hadi.
Ah! Canım canım. Ne sevimli bir çocuksun sen böyle.
Sen de benim canımsın Ayla teyzeciğim, ne tatlı. Öpeceğim.
O resmi yine getireceksin değil mi Ayla teyzeciğine?
Nerede olduğunu bilmiyorum ki. Arayacağım Ayla teyze. Bulur bulmaz getireceğim öyle yumuşak yumuşak. Ol!
Biz ne diyoruz, sen ne söylüyorsun Dumkov? Karışma el alemin işine.
Bu saate kadar uyunur mu İbrikçi? Bak çekeceğim kulağına.
Azarlama şöyle insanı çocuk gibi Cenap abi. Kız duyacak şimdi.
Duyarsa duysun. Ayten yabancımız mı?
Aa, uyanamamışız işte Cenap abi. Kabahat bende mi?
Sen de tabii İbrikçi. Aydıncım neredeyse gelir. İnsan bir saat kurmaz mı?
Kendin kursaydın sen de abi. Allah Allah.
Günaydın.
Günaydın canımın içi.
Hayrola? Sabah sabah ne oldu yine?
Hiç canım, geç kaldık diye hırsını bizden çıkarıyor.
Ben hemen kahve suyu koyayım.
Zahmet olacak canımın içi. Ben de gidip giyineyim çabucak. Ya bu böyle olmayacak İbrikçi. Ayrı eve çıkacağım. Şöyle boğaz gören bir çatı katı. Bir de kadın tutarım. Hı?
Hıh, çık Cenap abi, helal olsun. Villa al kendine. Sınıf atlayınca anında sattın bizi.
Yani sen de çok alıngansın ama İbrikçi. Olmaz ki bu kadar. Ah.
Günaydın.
Günaydın.
Oo, giyinmemişsin Cenap abi.
Şöyle geç otur canımın içi. İki dakikada hazır olurum. Aydıncıma da bir kahve verin.
Ne olur acele et Cenap abi. Bugün hayatımızın dönüm noktası.
Merhaba.
Merhaba. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok kızıyorum bu Amerikalılara.
Ben de baba.
Utanmazlar. Bir soykırım iftirası attılar.
İftira baba. Asıl onlar Tom Mix, Texas, hepsi Kızılderilileri öldürmüşler mö gibi.
Bundan sonra Amerikan malı kullanmak yok.
Yok baba. Kola yok, hamburger yok.
Zaten lahmacun söyledik tertip.
Aferin kızım. Bundan sonra hep böyle. Yerli malı, yurdun malı, her Türk onu kullanmalı.
Nerede kaldı tertibimde? İki saattir gelemedi.
Ne iki saati Halis? Daha on beş dakika oldu çocuk gideli.
Acelen ne oğlum, gelir şimdi.
Gelmez o baba, gelmez. Unutmuştur çoktan lahmacunları falan.
Niye unutsun tertip?
Sokakta kadınlara bakıyordur öyle mö gibi.
Al! Müzevilik yok Dumkov. Yakışmaz Türk çocuğuna. Sahi nerede kaldı kızım bu hayırsız?
Belki kebapçıda sıra vardır usta, gelir şimdi.
Burada bakır, demir, eskiler alırım eskici.
Merhaba Hüseyin abi.
Oo tertibim merhaba. O ne öyle elindeki öğlen yemeği mi?
Hmm, lahmacun aldım Hüseyin abi. Hepimiz yiyeceğiz.
Hmm, mis gibi de koktu mübarek ha. Ben de seninle geleyim bakayım ustam nasılmış ha?
Gel Hüseyin abi, sen de yersin.
Sağ ol tertip. Ben tokum. Ustamla bir şey konuşacağım da onun için. Ha? Hurda, bakır, demir, eskiden alırım.
Heh, nerede kaldın hayırsız? Midemiz sırtımıza yapıştı.
Sıra bekledim amca. Ancak.
Merhaba ustam, yemek saati ha?
Merhaba Hüseyin Efendi. Buyur, kaynanan seviyormuş.
Kaynanamız olsa severdi zahar ustam.
Ver şunları tertip soğumadan.
Nerede kaldın Adi? Açlıktan öldük burada.
O zaman kendin gitseydin adi.
Al! Kesin tepişmeyi. Hayırsızlar. Yıkadınız mı ellerinizi?
Ben yıkadım baba.
Ben de yıkadım amca.
Uydurma yalancı Adi. Şimdi dışarıdan geldim.
Gitmeden yıkamıştım. Karışma sen bana.
Al! Kesin şu dırdırı.
Bağırtmayın ustamı aslanım. Kızdırmayın adamı.
Buyur Hüseyin.
Yok, biz yaptık o işi ustam, sağ ol. Şöyle ucundan azıcık alayım. Yok yok, bu çok. Şöyle ucundan ucundan.
Ayran da al Hüseyin abi.
Eyvallah bacım. Ustam sana bir haberim var. Benim eniştem dükkanı satıyor kelepir. Tam sana göre.
Ya Hüseyin, ben ne anlarım market işinden Allah aşkına?
Anlaman şart değil be ustam. Anlayanlar var. Eniştem dükkanı olduğu gibi satıyor. Personeliyle birlikte.
Personeliyle birlikte mi?
Ha? Yusuf, Asım, Nedim hepsi içinde.
Sultan teyzeyi de satıyor mu marketle birlikte Hüseyin amca?
Ha?
Al! Sapık! Konuşma öyle. O nasıl söz? Patlatırım ben seni.